Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün elimizde Peugeot yüz üç motorumuz var. Bugün Peugeot yüz üç motorumuzu topluyoruz. İlk başta conta kısmını güzel bir siliyoruz. Arkadaşlar söküm aşamasını sizlere gösteremedim. Çünkü kameram vesairem yoktu. Yeni sekman istedim. İlk başta sekmanlarımızı takalım. Bu sekmanlar bayağı aşındı. Artık iş görmüyorlar. Tabii ne olur ne olmaz bu sekmanları da elimizde saklayacağız. Daha kötüsü veya kırılan olur, elimizde kalır. Yaparız. İlk başta ben bir ışık çekeyim buraya. Evet arkadaşlar, ışığımız da geldi. Pistonumuz çok iyi değil. İyi durumda da değil. Sekmanla pistonu kurtarmaya çalışacağız. Çizikler var. Arkadaşlar Ali Motor'dan aldığım sekman Fransız Peugeot yüz üçün. Fransız'ı tavsiye ederim. Daha ucuzu da vardı. Almadım. Sekmanları takmak için ilk başta bir pistonu yağlıyoruz. Böyle elimizle güzelce yediriyoruz. Pistonları da yağlayalım. Şey, sekmanları da yağlayalım. Evet arkadaşlar, birini taktık. Ötekini de takıyoruz. Arkadaşlar sekmanları zorlamayın. Sekmanlar çabuk kırılıyor. Esnemeye, yamulmaya, eğilmeye gelmiyorlar. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar pistonda iki tane çentik var. Biri burada, biri orada. İkisinin ağzını o çentiğe getirecek şekilde. Biri bu tarafta, biri bu tarafta. Çentiklerin birbirine denk getirmezseniz eğer sekmana elveda. Pistonda çizersiniz. Bu şekil yağlıyoruz. Evet. Aha, şeyi unuttuk. Conta. Contalara her şeyi sıfır istedim. Ama denk gelmiyor. Neden? Çünkü ters takıyoruz. Umarım ondandır. Aynen ters takıyormuşuz. Da sanki biraz yine hani yan sanayi parçalar gibi olmuş contada. Bu şekil contamızı geçirdik. Tekrar kontrol ediyoruz. Pistondaki sekmanlarda kayma var mı yok mu diye. Kamera düşüyordu. Kayma yok. Tekrar bir kontrol ediyoruz kayma var mı yok mu diye. Aynen burası kaymış. Şimdi diğer taraf kontrol edelim. Burada kayma yok.
Geçirdik ama bir zorlama var. Söküp kontrol etmem lazım. Diğer yeni sekmanı kaybetmeyi göze alamam. Bakıyorum. Burası kaymamış. Kayma falan yoktu. Demek ki boşunu söktük. Ben buna bir e, sekman alıştırması yapacağım. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi size örnek olarak gösteriyorum arkadaşlar. Bir dakika kamerayı alayım daha iyi görün. Evet arkadaşlar. Şimdi bu parçayı söktük. Bir, iki tane böyle bir parça koydum ki silindir üste doğru gelmesin. Şimdi bunu sıkıyorum. Bu şekilde pistonun alıştırmış oluyoruz. Sekmanları silindire alıştırmış oluyoruz.
Zaten gördüğünüz gibi hafiften bir tutma var. Büyük ihtimalle boya. Çünkü boya içine kaçtı. Sağlık olsun. Tam sıfıra sıfır noktasında. Tam sıfıra sıfır. Tamamdır. Üst contayı takıyoruz. Bu şekilde üst kapağımızı takıyoruz. Üst kapak nasıldı? Motorun önü tam. Şimdi lastik bir çekiç yardımıyla Arkadaşlar, motorumuzu topladık. Şu an hiçbir sorun yok.